Yapabilirim. Ben bunu çizebilirim. Daha iyi oldu.
Günaydın Gülru.
Alo Ömer Bey, uyandırdım mı?
Hayır, arabadayım. Ne oldu?
Ben çizdim. Gülfem Hanım'a göstereceğim şimdi. Yani suçumu da anlatacağım tabii. Yani ne diyecek, ne yapacak bilmiyorum ama ben sorunu çözdüm. Başardım. Siz olmasaydınız cesaret edemezdim.
Canım olur mu öyle şey? Sen zaten cesur bir kızsın. Ben sadece senin ne kadar cesaretli biri olduğunu hatırlattım.
Teşekkür ederim.
Tamam. Beni habersiz bırakma ama.
Arayacağım sizi.
Tamam, görüşürüz.
Toplu kafanı nerede bıraktın? Nerede bıraktın? Gel.
Günaydın Gülfem Hanım.
Günaydın.
Ben bunun sizin için önemli olabileceğini düşündüm. Dün çalışma masanızı topluyordum, çiziminizin üzerine su döktüm. Kurutmaya çalıştım, daha çok panik oldum. Sonra delindi.
Bu.
Bu sizin çizdiğiniz değil. Bunu ben çizdim.
Sen benim
Sizinkinin aynısını yapmaya çalıştım. Yani tabii biraz elim kaçtı aslında. Detaylarda falan biraz şey oldu biliyorum.
straplez yerine çapraz askı kullanmışsın. Bir de cep eklemişsin.
Evet, öyle şeyler oldu işte. Ya elim kaçtı birden. Silersem daha kötü olacağını düşündüm ama eğer isterseniz ben hemen
Öylesine bir karalamaydı. Önemsiz bir şeydi. Boşuna uğraşmışsın. Ama taklit konusunda gerçekten yetenekliymişsin Gülru.
sizinkine benzetmeye çalıştım.
Şu saçma sapan çapraz askı ve cep meselesini görmezsek gerçekten yetenekli bir taklitçiymişsin. Neyse, öylesine bir karalamaydı zaten. Şimdi sen git beni dışarıda bekle. Mert'e söyle arabayı hazırlasın. Atölyeye gideceğiz. Sen de geliyorsun. Eve getirmeni istediğim bazı malzemeler var.
Gülfem Hanım geliyor şimdi. Arabayı hazırlasın dedi. Atölyeye gidiyoruz.
Oo. Sen de geliyorsun yani. Sabah sabah trip de yakışmış ha. Ayrı bir güzelsin bu sabah. Yürü hadi gülüm ya. Bak uzatma işte. Uzadıkça ayağımıza dolanacak bu iş. Yakışmıyor bize böyle küskün küskün.
Mert şu an bu odanın seninle bilgisi yok.
Hala trip atıyorsun ya.
Mert her şey seninle ilgili değil. Anla bunu. Gör artık bunu ya. Bir kere de bana şöylesin böylesin trip atıyorsun demeden neyin var da ya? Neyin var diye sorsana bana Mert ya. Nasılsın de.
Ya ben...
Gidebiliriz.
Be hadi be.
Hoş geldiniz Gülfem Hanım.
Herkesi 5 dakika içinde burada toplantıya bekliyorum. Biri Gülru'ya malzemelerimin yerini göstersin. Gülru, bol bol al. Çabuk bitiyor. Şoförün üniformaları hazırsa hemen denesin. Tamamsa teslim edilsin. Günaydın.
Gelin benimle. Malzeme odası arkada sağda. Sen de prova odasına gel.
E ben Gülru'ya yardım edeyim o zaman. Sen ha?
İstemez. Sen işini hallet. Ben işimi bitirince arabada beklerim seni, tamam? Hadi. Bunlar da tamam. 8B kalem. 8B. 8B. Kalemler burada olduğuna göre... 8B'ler nerede ya?
Yok. Orada kalem yok. Al işte uykusuzluktan serseme döndün Gülru. Hem de hiç uğruna. 8B. 8B. 8B kalem.
Sana biraz önce gösterdiğim nerede? Evet. Sıra bu bombada.
Oo, çok iyi. Çöpten çıkarmış.
Koleksiyonun bombası olmuş Gülfem Hanım. Bence şahane.
Çapraz askılar çok hoş olmuş.
Cep detayları dahice.
Abartmayın, komik oluyor. Övgüye karnım tok. Gidin hayata geçirin.
Nereye değiştireceksiniz efendim?
Anlamadım.
Değişiklik yapacağım demiştiniz.
Değişiklik yok. Ne çizdiysem o.
Hadi şunları bir an önce toparlayalım. Sen ne yapıyorsun burada? Almadın malzemeleri.
Ben 8B'leri bulamadım da.
Sağdan ikinci rafın arka tarafında. Hadi çabuk ol.
Ben tamamım herhalde.
Bakayım.
Aa, kim bu? Yeni kreasyonun erkek mankeni mi?
Yok ya, şoförmüş. Gülfem'in şoförü.
Hoş çocuk ama.
Duruşu, proporsiyonu yerinde. Baksana.
Gayet başarılı.
Bir sıkıntı gözükmüyor. Gidebilirsiniz.
Eyvallah. Sen hayırdır? Biz beğendik de bakalım. Bir de sevgilimiz beğensin.
Mert, ya çok acayip bir şey oldu. Gülfem Hanım...
Ya şimdi bırak Gülfem Hanım'ı ya. Bir baksana bana. Bundan daha 5 tane daha yaptırdılar biliyor musun? 5 tane. Nasıl? Manken gibi olmuşum değil mi? İyi mi?
İyi iyi. De.
Ya sen bir baksana bana ya. Bir baktın mı bana?
Çok çantam çok yakışmış, çok güzel olmuş da bir şey anlatacağım sana.
He.
Ben dün Gülfem Hanım'ın çizimlerinden...
Ya ne Gülfem Hanım'ı ya? Ben daha mahalleye gideceğim, İsmail'e gideceğim, internet kafeye gireceğim falan.
Git sen git kafeye git.
Çocuklara göstereceğiz. Alem bir delikanlı görsün. Allah Allah ya.